Müezza dur annem. Müezzam bugün de gideceksin iğneye. Dur bakayım günün ganimetlerine. Dur annem bir dakika dur. Bir tane iPad. Bu şekilde. Bir de anneanneni getirmiş. Sabahtan beri kapıda bunları soyuyor. Soğan, patates. Ganimetlerimiz bunlar. <clears throat> Çok sıcak ya. Nefes alınmıyor. Ay, böyle kapının ortasında oturuyoruz. Müezzam. İç annem, ona zemzem suyu koydum. Bu patatesleri niye getirdin ki yarım yarım?
Şimdi. Ne getirmiyor o kadar soğan?
Ay çok sıcak. Gerçekten mahvolacağız.
Kaç saatten beri daha soğan seçiyor.
Gördüm aşağıda soğan seçiyorsun da ne gerek var kendi.
Ne gerek yok ya?
Küçücük küçücük hepsi.
Tamam öyle öyle doğramadan atıyor. Seviyorsun diye.
Ya seviyorum da bu sıcakta bunlarla.
Gölgede yaptım ya.
Bunun da arkası herhalde kırık.
Bir içinde şey mi?
Hurda yat. Ya tamam, içindekinin arkası kırık.
Bilmiyorum ben bakmadım.
<clears throat> Baktım ben. Aa, bak arkasında ne varsa çıkartmışlar bir şeyini. Bilmiyorum kime ne lazım olacak. Neyse. Hurdaya atarız ya. Lazım olur mu ki? Olmaz bence ya. Neye lazım olacak? Adam kullanmış da kullanmış, mahvolmuş. Ha, bol bol fırında soğan. Ben böyle elimde kütür kütür yiyorum tek tek mesela. Yerim de. Ben şunlardan ayırayım hatta kahvaltılığa da. Hazır soyulmuşlar zaten. Soya soya sabahtan beri bunları kapıda temizledi. Allah veriyor işte kardeşim.